Merhaba arkadaşlar. Bu benim yeni scooterım. Annemin aldığı scooter. Hadi şimdi sürmeye başlayalım. Hop şunu şöyle getirelim.
Tamam, geri dön.
Hop geri dönüyorum. Geri. Çok eğlenceli scooter sürmek değil mi çocuklar? Hadi bir daha baştan sürelim. Çekil çekil.
Ezeceğim beni. Dur.
Hop bir daha.
İncinaz. Bu arada saçların da çok güzel olmuş.
<laughs> Annem yaptı.
Bayıldım. Skuterını beğendin mi?
Beğendim tabii.
Ama ama nasıl olacak? Kardeşinle birlikte süreceksin değil mi?
Evet. Hadi bakalım. İçini açalım bunun. Bakın içinde şu an hiçbir şey yok.
Evet, oraya ne koyacaksın?
Bir şey oyuncak koyacağım.
Oyuncak mı koyacaksın? Hadi bir daha sür bakalım, görelim.
Tamam. Şimdi ilk önce bunu böyle yapıyorsun. Sonra tutunup şöyle sürüyorsun. Şimdi bir daha gösteriyorum. Baştan gösteriyorum.
Peki kardeşinle paylaşıyor musun?
Paylaşıyorum tabii. O biniyor, ben de sonra biniyorum. Sırayla biniyoruz biz onunla. O da yine de çok tatlı arkadaşlar, değil mi? Yüzü çok tatlı, yanakları da çok tatlı, değil mi?
Kimin?
Arkadaş.
Yiğit'in mi?
Hı hı.
Yiğit nerede şu an?
Yiğit şu an içeride telefon izliyor. İstersen size göstereyim.
Tamam, şimdi gösterme istersen. Hadi o zaman bay bay yap.
Bay bay. Aa, bir, bir kere daha sürmek istiyorum. Size göstereyim.
Hadi bir daha daha sür hadi.
Çok eğlendim. Bay bay arkadaşlar. Güle güle. Hoşça kalın. Hoşça kalın.